Moğollar ona savaş köpeği diyordu. Çünkü düşmana karşı acımasızdı. İzini sürer gibi takip eder ve yakaladığında yok ederdi. Onun adı Subutay. Tarihin gördüğü en büyük askeri dehalardan biri. 1175 yılında sıradan bir demircinin oğlu olarak doğdu. Ama kaderi onu tarihin en büyük komutanlarından biri yapacaktı. Henüz 14 yaşında Moğol ordusuna katıldı. Kapı muhafızlığından generalliğe yükseldi. Öyle büyük bir komutandı ki Cengiz Han onu 4 savaş köpeğinden biri ilan etti. Avrupa'dan Çin'e, Orta Asya'dan Rusya'ya. Onun komutasındaki Moğol orduları tarihin en büyük fetihlerine imza attı. Peki Subutay neden bu kadar etkiliydi? Düşmanlarını kandırır, savaş alanında ustaca manevralar yapardı. Aynı anda binlerce kilometre ötede orduları yönetirdi. Sadece süvari gücüyle değil, mühendisleriyle de savaş kazanırdı. 32 ülke fethetti. 65 büyük savaş kazandı. 20'den fazla sefer düzenledi. Ve eğer Cengiz Han ölmeseydi, Subutay belki de Avrupa'yı tamamen yok edecekti.